Allah'ım senin sevgini, seni sevenin sevgisini, seni sevdirenin sevgisini, çölde kalmış bir kimseye soğuk şerbeti sevgili kıldığın gibi bize de sevgili kıl. Amin. Bakın, Allah'ım senin sevgini, seni sevenin sevgisini. Kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü gelmiş, gelecek, geçmiş, ne kadar ademiyet faslından yaşamış, ne kadar insan var ise, varlık var ise, insi cinsi, hiçbirisi de Allah'ı sevmede Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini geçemez. O yüzden Allah'ım senin sevgini, seni sevenin sevgisini. Bu kim? Birinci derecede Muhammed Mustafa. Ben öyle bu hadisi kutsiyi tefsir ediyorum. Kendi nefsime bu benim. Üçüncü sevgi, seni sevdirenin sevgisi. Kim? Bunu üstadlar, veliler, mürşidi kamiller, veliler, o mürşidi kamiller. Üç sevgi. Allah'ım senin sevgini, Habibinin sevgisini, velilerin sevgisini, mürşidi kamillerin sevgisini. Bu benim anlayışım. Hiç kimse bundan sorumlu değil. Hiç kimse böyle inanmak zorunda da değil. Hür herkes. Ben buna inandım. Bu hadisi kutsiyi okuduktan sonra ben kendimce bunu böyle tefsir ettim. Böyle inandım, böyle iman ettim. Dedim ki Mustafa Özbağ, üstadını öyle sev. Ben kendimce öyle gördüm bunu. Allah'ım senin sevgini, seni sevenin sevgisini ve seni sevdirenin sevgisini bize bahşeyle. Şimdi böyle olursa onun kulağı ne oldu? Manevi akıl kulağı o zaman açık oldu. Eğer bu sevgi onda olmazsa o zaman o kimse ne oldu? Heva ve hevese daldı. Allah'ı seviyorsan tabi olacağın yer belli. Kur'an meydanda. Ve Kur'an diyor ki peygambere biat et, ona itaat et, onun yolundan git, onu sev, ona Hazreti Allah ve gökte melekler ona salatu selam ederken, Allah ve gökteki melekler onu severken, sen ona iman edip, sen ona itaat edip, sen onu salatu selam getirip, sen onu seversen, evet sen o can kulağının açılmasına çok büyük bir adım attın. Bu yol yalnız gidilecek bir yol değil. Sana bir mürşit gerek.
O zaman mürşidini de bu mihvalde seveceksin, kulağını ona vereceksin, can kulağını. Heva hevesine değil. Bir anlık heva heves seni 1000 yıl geriye götürür. Bir anlık, bir anlık sevda, sevmek seni 1000 yıl ileriye götürür. O zaman heva ve hevesine tabi olanlar can kulağını açamazlar. Ve onların kalpleri ilham almaz olur. O Allah'la göremez, Allah'la duyamaz, Allah'la tutamaz, Allah'la yürüyemez, Allah'la konuşamaz. Sebep heva hevesinin kurbanı oldu. Allah muhafaza eylesin.